He, he, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün neden arkadaşlar arkadaşlar yapmadık arkadaşlar? Çünkü bu yeni kanal artık. Önceden benim yine bir kanalım vardı. Yani arkadaşlar diyeceksiniz abi senin bir dört bin kupalı falan böyle böyle kanalda şeyin vardı. Neden senin şimdi dört bin kupan yerinde dört yüz kupan var? Arkadaşlar sormayın, telefon falan sıfırlandı falan, kayboldu falan. Böyle uzun hikaye, onu onu bir ara vlog çektiğimde falan anlatırım. Uzun hikaye çünkü o. Ben şimdi girdim şuradan şeyleri falan ne gerekliyse aldım arkadaşlar. Videodan önce. Şimdi bakıyorum. Hadi. Kasalım abi. El Primo diye kazanıyoruz. Ama benim Frank'im çıktı ya yine. Arkadaşlar kutudan Frank çıkmıştı bana. Ve büyük kutudan. Hala unutamıyorum, bir anda Frank çıktı. Frank çıktı. Frank. Frank çıktı. Frank çıktı neydi ya? Frank Frank. Karıştırmayın arkadaşlar. Dur şeyin üstüne getireceğim. Gelebiliyor mu oraya? Yok. Orada kutu vardı ya, oraya gelebilmiyor. Ama kutudan tarafa girebiliyor değil mi? Yok. Ana. O hep oradaymış ya da. Dur uzaklaş. Biz onun dibine girince mi o uzaklaşıyor biz? Ha, biz onun yanındayken uzaklaşıyoruz. Oo! Mustafa Kemal Atatürk. Benim arkadaşlar ismi aslında şuraya A yerine Atatürk yazacaktım ya. Da on üç tane harf olduğu için şey buraya sadece on üç tane harf yazabiliriz. Ben de Mustafa Kemal A yazabildim. Atatürk sığmadı oraya. Atatürk. Atatürk. Atatürk oraya sığamadı. İşte o yüzden her neyse arkadaşlar. Geçelim videonun diğer kısmına. Dur bak. Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey. Bir savaş daha kazanırsak günlük. Oha. Aha. Aha. Dört tane şey. Abi bomba lan bu. Süper. Ben mutlaka yapacağım bunu. Gireceğim, gireceğim. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Yapacağım. Bu arada arkadaşlar bir yandan ayağım ağrıyor.
El Primo!
Düşün ayağım ağrıyor ağrıyor. Size bu videoyu çekiyor.
Back on the, back on the grind.
Aslında bir dakika lan. Telefonu elle kullanıyoruz. Ayakla kullanmıyoruz ki. Elini ayağını ağrısıyla ne alakalı? Herkes aşağıda yorum yazıyor buna ayağını ağrımasıyla. Sırf abone olmak diye yapıyorum değil ha. He arkadaşlar unutmadan unuttum. Ya neden unutmadan diyorum, unuttum ki. Unutarak unut, unuttuktan sonra <laughs> söyleyeyim ben. He arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın ha. Kanala abone olduğunuzda ne zaman yani videolarım yani ne zaman yeni bir video atsam hemen size bildirim geliyor ve ilk like atan, ilk yorum yazan kişi olabilirsiniz. Yani bu da bayağı bir yetenek istiyor abi. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom. Bakın ilk şuradan bir Jessie'yi alak. Yok ya büyük karakter çıkması lazım. Şuradan ilk şeyini alayım. Elması aldım. Bastım. Bunu geldiği gibi basacağım. Ya Wi-Fi neden yok? Hadi. Geliyor. Jackie. İşte bu. Jackie. Jackie üstüne de Jessie. Ya iki tane aynı isimli. Neredeyse aynı isim ya bunlar. Karakter çıkardım yani neredeyse aynı isimli. Ana. Daha kırk da var. Dur dur gidip bir tane daha büyük kutu açacağım. Yani şurada biraz daha. Olsun hala bir tane büyük kutu açabiliyorum ya şimdi. Ulan neden kırk üçte çıkmıyor? Ya kırk üç yazı çıkabilir, çıkması gerekli normalde. Ana! La El Brown. Ya bunu ben çok seviyorum. Bu hareketleri bakın ne tatlı bu. Bir de bu yaşında sinirli sinirli bakıyor ya. O çok tatlı değil mi ya? Onu görünce cırmaklayasım geliyor ya. Cırmaklamak istiyorum onu. Yanında dükkanda olmayanlar var.
Bende olan hangi karakterin kostümü yok?
Let's go get him.
Mesela Shelly'nin. Shelly'nin eski şey. Kostümü eski dükkanda olan eski kostümüydü. Bak o hala var burada Shelly. Ya Shelly hala burada duruyor. Baş mesela. Aslında bir dakika lan, bunun başı şey, şey işte. Kafasında şey var. Bal kabağı. İşte bu da onun başı. Şu kurt adam Leon en sevdiğim. Bu olay hayalet Squeak bayağı severim. Kong Pengula. Ona bayılıyor, bayılmayan yoktur. Bak farklı diyeyim. Ben onu sevmiyorum ya. Eskeletor Piper bunu da sevmiyorum. Cadılar Bayramı Rosa, bak bunu seviyorum. Bir tanesini harcadık biraz ya. Ya neyse çok kadar. Kostümü de çıkartayım.
Bullet Storm! Brawn and
Düşünün bir de maxlıyormuşuz. Koltuğu da. Aa abi. üç dört yeni karakter. En sevdiğim ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar hiç oynamadım bu arada. Frank'le hiç oynamadım. Ama aşırı seviyorum. Ablamın telefonunda hep oynuyordum. Bana yedi yedi çıkmıştı. Ben de istiyordum.
Think of the ecosystem.
Kışkırt. Bana iki defa çıktı. Ha, bu ikinci. Bir defa da eskiden çıkmıştı ama sıfırlandı işte. Golden hikayenin içinde sıfırlandı gitti sonra. Öyle ne diyelim? İkinci bir tane de bu hikayeyi anlatacağım. Zaten yer, her gün yeni video atacağım. Aa, don. Dondu. Dondu kurşun reydi. Arkadaşlar Frank'in ultisini açınca don diyorum ya. Ben don diyeceğim. Hep don deyince aşağıya yorum geliyor. Dondu kurşun reydi. Dondu kurşun. <laughs> Değil mi? Aşağıya yorum yazmıyor mu? Dondun kurşun reydi. Dondun kurşun reydi. Arkadaşlar ben bilmiyorum. Dondun kurşun reydi diyorum. Reydi mi? Reydi mi? Böyle bir şey demiyor. Dondun kurşun reydi. Öldür hep Primo. Sıç ağzına. Pardon arkadaşlar. Neyse. Gel ona. Lan bir kaldı. İskambil kartı. Bir kartı.
I put my friend.
Ulti alsaydık da ya.
sekiz kupaymış destesi. Bir de sıfır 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 Mustafa Kemal Atatürk sıfır Mustafa Kemal Atatürk kalk otur. Ama Atatürk gerçekten bayağı iyi derslerine çalışıyor. Evet, video konumuz bu değil. Birinci görev tamamladık. Bir saat on dört dak bir dak bir gün on dört saat sonra zaten şey olacak. Yine Brawl Pass açılacak. Çok seviyorum ben. Yani Lola'yı aşırı sevdim arkadaşlar. Böyle şuradan. Ha, hazır videodayken deneyelim Lola'yı. Lola'yı da deneyeceğim. Eşi de deneyelim. İsterseniz eğer. Ama isterseniz bir videoda bütün karakterleri baştan aşağıya denerim. Ben de olmayanların hepsini. İstediklerinizi aşağıya yoruma yazın.
Glamour.
E, bu Lola'nın ultisini neden bayağı bir sevdim biliyor musunuz? Yani sadece biz değil, o da atıyor bizle. Dur. Şuraya atayım göstereyim mesela. Sadece biz atmıyoruz. Bak ben vurdum, o da üsttekine vuruyor. Ben şuradan şuna vuruyorum. Direkt ben yakınlaştım şöyle şuradan. İçeriden o ateş edene vuruyor. Ben ona vuruyorum, o ateş edene vuruyor. İkimiz tam farklı şeylere vurabiliyoruz. Bu arada ulti yaptım, burada iki, iki adam birlikte tarıyor. London Kurşun Raid'i.
Say hello to my little friend.
Ulti açınca arkadaşlar. London Kurşun Raid'i. Yürü yürü oy oy oy. Hoşçakal. Aklınıza Dondon Kurşun Raid'i gelmiyor mu hiç?
Double trouble.
Neyse çok Dondon Kurşun Raid'i dedik. Ben dedim mi burayı
Say hello to my little friend.
Birazdan kapatırım zaten. Bu yani böyle işte arkadaşlar. Dedim ben vallahi. Birazdan diğer videoda ya da diğer videoda ne isterseniz yaparım. Yorumlara yazın siz. Ama böyle uçurumda falan atlarken atlayamam vallahi uçurumdan atlayacaksanız.
Roll out the red carpet.
Bu ne bu? Yılan mı bu? Yılan gibi ya. Ayağı da yok. Köpek desek kafası köpeğe benziyor. Ayağı yok. Kuyruğu yılana benziyor. Polis.
Ama arkadaşlar burası ne yaptık ya? Üç tane karakter. Bu dört tane yıldız var.
Let's rock.
Ah. Neyse de bana dokuz tane bir tane kalmış. Hiçbir şey ya. Yok yani bu. Jessie bir bakalım.
Where will I put my
Arkadaşlar bu arada yeni güncellemede Jessie aşırı değişmiş. Hem kendisi hem robotu. Normalde Jessie'nin bir kostümü böyle. Sucu gibi. Kafasında gözlüğü mesela değişmiş. Sonra bir şey değişmiş. Robotu değişmiş. Robotun üstündeki şey değişmiş. Robotun üstünde bu yoktu önceden. Sonra he şu kıl şey silah değişmiş. Başka saçları kıpkırmızı olmuş ve biraz daha şişkinlemiş. Kafasındaki şapkanın yok, şapkada hiçbir şey olmamış. Şapka duruyor hala. Ha, başka bir şey olmamış. Şuraya şey olmuş, bir şey çıkmış. Mesela şurada arkada cep, cepleri var. Böyle kemeri var. Önceden yoktu. Öyle işte. Bir de çantası değişmiş. Belindeki çanta. Şu çanta değişmiş. El Primo'dan değişen bir şey yok. Abi reis yine kaldı.
Let's do this.
Ama bakın Shell'de önceden şurada da vardı, şurada da vardı şey. Shell'de şurada da yaran vardı vardı. Hem de iki tane. Burada da iki tane yara bandı vardı. Colt'ta bu arada arkadaşlar önceden şöyle bir şey fark ettiniz mi? Colt'ta böyle bir şey var. Colt'un şu kısmında bir çarp, çarpı işareti var. Önceden bunu fark ettiniz. Önceden de böyleydi. Colt'ta da değişim yok. Ha, reis kaşlarını biraz daha kaldırmış. Yok, önceden iki kaş da çatıktı. Şimdi birini kaldırmış havaya. İkisi de şöyle bakıyordu. Şimdi birini kaldırmış havaya. Ay yok, önceden de kaldırmıştı ama önceden şunu kaldırmıştı, bunu yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu zaten kapatıyorum. Çok geçti zaman. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Zaten yarın yeni video gelecek. Böyle. Arkadaşlar sonunda bir espri de patlatayım. Köfte ile müftenin arasındaki fark nedir? Cevabı yazın yorumlara. Çabuk bekliyorum.
Yazdınız mı? Tamam, yazmışsınızdır. Köfteyle möftenin arasındaki fark biri kıymadan yapılır, biri mıymadan. Neyse, bugün çok espriliyim. on altı dakikada gömdüm.